Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar federasyon maçıyla karşınızdayım. Bu videoyu esasında yapma sebebim şu arkadaşlar. Şu bildiğiniz gibi federasyon maçlarında bize galibiyet almamızı istiyor arkadaşlar. Özel sponsor görevlerinde ve bakın şurada federasyon düellosundaki iki maçı da kazan diyor. Ben ilk maçımı kazandım ama olay şu. Sabahki rakibim arkadaşlar farklıydı. Bu seferki rakibim farklı. Belki bu görevi o yüzden kabul etmeyebilir. Yani emin değilim bu görevin kabul olup olmayacağından. Ve bakın burada da federasyon turnuva maçlarında 72 tane puan kazanmamızı istiyor. Arkadaşlar bu görevi şahsen şöyle söyleyeyim. Yani eğer çarpı 3 değilse şuradaki bonuslarınız, etkinliğiniz, bu görevi yapmanız zor arkadaşlar. Yani 72 için haftada 4 maç yapıyoruz. 2-2. Yani 9, 2 hafta boyunca full yenmemiz lazım ve biz çarpı 3 olduğumuz halde eğer çarpı 2 ise bu daha da fazla olacak. Hele zaten çarpı 1 ise bu görevi yapmanızın bir imkanı yok arkadaşlar. Şimdi rakip bizden güçsüz ama bence kadrosu çok çok iyi. Yani şöyle iyi. Bakın serbest vuruş ustası var ve şutu da o kadar kötü değil. Yani bu adamdan gol yeme ihtimalimiz var arkadaşlar. Kalecime güvenmiyorum ama aşırı bir ofansif takım. Yani ben bu tarz dizilişi hiçbir zaman önermiyorum arkadaşlar. Her zaman dörtlü savunma. Bakın tek DC'si var. Ben bu adama karşı arkadaşlar maçın başında belki bakacağım duruma göre burada gördüğümüz Sultan Galiyev'i santrofor alacağım. Yani çift santroforla oynatacağım Kaygusuz'la beraber. Çünkü gerçekten eğer tek DC ile bir rakibiniz varsa arkadaşlar o adama iki santrofor, eğer DL ve DR'si yoksa AML ve AMR yani atak yönünü kanatlardan vererek adamı darmaduman edebilirsiniz. Şimdi hep söylüyorum arkadaşlar, federasyon maçlarından önce buradaki primi fullleyin. Bilet fiyatını da düşürdük zaten, 30 dolar gibi bir fiyat. Morallerimiz full, kondisyonlarımızı tam fulllemedim. Bilerek fulllemedim çünkü gerek yok. Zaten bayağı bir fazla. Ve gerçekten merak ediyorum. Bu maçı aldığımda o görevi verecek mi? Yani o görevi kabul edecek mi? Ama bence kabul etmeyecek. Ben normalde değiştirmedim. Federasyon neyse onu yaptım ama herhalde başka bir arkadaş federasyondan benim şeyi değiştirmiş maçı. Evet, adamların hiçbiri arkadaşlar maçını izlemiyor. Karşı federasyon. ATR'i Ataer karşı karşıya kaçırdı ya. Arkadaşlar bu sezon Ataer'ini gönderip göndermemekle kararsızım. Yıldızı düşük ama adamın ortası o kadar iyi ki yani bu adam her maç arkadaşlar bir tane kornerden asist yapıyor. Yani gerçekten muazzam bir performans. Kaygusuz da arkadaşlar serbest vuruştan bir tane atıyor. Yani gerçekten biri korner biri şey derken bayağı bir etkili oluyor. Evet, biraz zorlanacağız gibi arkadaşlar. Bir de kontra yiyeceğiz. Eğer gol yersek iki santrafora döneceğim ki yeme ihtimalimiz var. Bu adam ofansif oynuyor. Şimdi bakalım. Bakın burada tek bir adam var. Sultan Galiyev'i şuraya doğru alalım. Kaygusuz da şöyle. Hatta Sultan Galiyev'i biraz daha ileride. Ben oyun tarzından dolayı biraz daha ceza sahasının dışında oynatıyorum. Çünkü arkadaşlar bakın. Kaygusuz'u ben maç içerisinde izlediğim zaman orta sahada topu alıyor. Kanada atıyor. O sırada bir kaptırıyor. Artık bilmiyorum yani becerilerine baktığım zaman yani bu pozisyon almasından dolayı mı bilmiyorum ama yani gerçekten cesaretten mi bir puan yüksek bu adamın. Adam orta sahada AMC'ye, AML'ye, AMR'nin birine pası veriyor. Ondan sonra ileriye doğru koşturmaya başlıyor. Koştur babam koştur. Ve sonra da karşı karşıya topu kaptı mı da atıyor zaten. Bakalım kontradan bir gol gelir mi? Bence gelmez arkadaşlar. Kontradan artık eskisi kadar çok gol atamıyoruz bu oyunda. Evet, Ataer'i nasıl vurdu ya adam. Yani tamam Yıldız'ın eskisi kadar iyi değil de kardeş yani biraz da insan dikkat eder ya vurdu yere. Hücum basıyoruz. Galiba maçta bonus basmayı mı unuttum daha demin bilmiyorum. Benim diğer anlam veremediğim husus arkadaşlar bu oyunda nedense evet yani kısa pas hemen hemen uzun pas yapıyor ve uzun pasla da golü bulduk ama yine de uzun pas yapmayacağım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir gol attık ama dediğim gibi rakip bizden güçsüz ve arkadaşlar şunu net söyleyebilirim. Yani federasyonda eğer kolay bir rakibiniz varsa federasyonunuzdaki arkadaşlarınıza söyleyin. İyi hazırlansınlar. Çünkü gerçekten bizim geçen sezon federasyondan düşme sebebimiz gerçekten 2-3 puanlık bir farkla yani. Ve birinde de biz zaten averajla kaybettik. Eğer averajla onu alsaydık büyük bir ihtimal şu an bir üst şeyde olacaktık kulvarda. Ama sağlık olsun.
Yani çok teşekkürlerimi iletiyorum şimdiden arkadaşlarıma, bazı arkadaşlarıma. Bana yazıyorlar abi işte şöyle federasyonumuz var, gel sana kapımız açık. Ben arkadaşlar dediğim gibi bu federasyonu yani Elmas'ta birkaç sezon tutup gidersem de öyle gitmek istiyorum. Ki zor gibi gözüküyor ama olsun. Yani en azından artık eskisi kadar katılım eskiye oranla daha fazla. Yani 4 kişi izliyoruz. Eskiden 3 veya 2 idi geçen sezon. Bu sezon biraz daha. Evet, Gaspıralı'dan bir kontra atak. Şu Kaygusuz'da bir pas atın abim. Bak. Bak gene Ateri'nin vurduğu gibi saçma bir vuruş geldi. Yalnız adam da iyi geliyor. Evet, Ataeri karşı karşıya kaçırdı. Şimdi de faul yaptırdı. Adam eğer bunu yani kalemize gol görürsek diyeceğim ki Ataeri maçı sattı. Bakalım serbest vuruşu daha demin kim attı göremedim de büyük ihtimal şu adam attı. Yani bu adamdan yani biraz daha ceza sahasına yakın bir nokta olursa gol yememiz çok çok normal arkadaşlar. Ben bu dizilişi önermiyorum arkadaşlar. Bakın. Yani ML ve MR'niz varsa AML ve AMR olmayacak. Yani takımımızda hem DL hem ML hem AML oldu mu olmuyor arkadaşlar. Topa sahip olmamız çok yüksek. Toplam şut aslında isabetli şutumuz biraz daha iyi olabilir. Yani iki tane net pozisyonu harcadılar arkadaşlar karşı karşıya da oyuncularımız. Top çalmaya kolaya da alabilir. Evet, Kaygusuz'un sevdiği nokta arkadaşlar bakın. Dedim. Adam sağ çaprazdan yani şöyle şuradan göstereyim. Şuradan şöyle vurmayı seviyor. Gerçekten sağ ayaklı olduğu için herhalde. Çift ayaklı ama animasyonlarda arkadaşlar sağ ayağını kullanıyor. Sol ayağını kullandığını görmedim. Duran toplarda ama. Karşı karşıya falan olduğu zaman şey yapabiliyor. Bakın bu adam çok fazla kontra atakta yani defansta çok açık veriyor.
Evet, ilk maçı kaybettik. Bakın kaybettik, kaybettik, yendik. Yani yeniyoruz. 4 maçı da yeniyoruz. Evet, yani bu maçta ilk kez arkadaşlar bir maçta bu kadar çok karşılıklı kontra atak yapılıp da kontra ataktan gol olmayan maç görmedim yani bugüne kadar Top 11'da. Hayır, iki takımın da defansında, yani benim defansım bu sezon iyi değil arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar top çalmayı ben kolay alıyorum. Kaygusuz'un sevdiği noktalar ama bence gol olmaz. Kaygusuz bir tık daha sağda olsaydı, yani o top duran top biraz daha sağda olsaydı büyük bir ihtimal goldü. Oyunu alabileceğimiz bir yedek var mı diye bakıyorum ama yani en azından bir tane de yeşil paket kazanmak için kötü oynayan bir oyuncu varsa bakacağım puanlara, onlardan birini hatta bakalım. Yani ona gerek kalmadan şu DL'mizi mi oyuna alsak bilmiyorum ki. Bakalım puanı düşük. Maşallah bir tek kalecimizin puanı düşük. Ona da zaten top... Evet, Sultan Galiyev'in puanı düşük arkadaşlar. Ona nasıl bir şey yapalım? Sultan Galiyev'i oyundan alalım arkadaşlar ya. Adam ama Kaygusuz'a iyi alan açtı diye düşünüyorum. Çünkü Kaygusuz... Bakın Sultan Galiyev kötü oynuyor. Karşı karşıya pozisyonda defans araya girdi ve gole izin vermedi. Evet, Sivasspor maşallah 5-0. Arkadaşlar yeni DC ve DR aldım. DR 3 mevkili, DC'nin mevkisi yok ama DC'nin boyunu uzun seçtim. Ligde de kupada da diğer maçlarda da iyi oynuyorlar. Gerçekten özellikle DC'de uzun boy 1.90'ın üzerinde boyun, hatta 1.80 de 1.90'ın üzerinde olmasına fayda var. Bakın DR'mizde de şöyle bir olay var. 3 mevkide oynuyor ve hemen hemen bakın fiziksel ve savunmada hepsi açık arkadaşlar becerileri. Ulan arkadaş bugün gerçekten oyuncularda bir şey var ya. Karşı karşıya o kadar çok kaçırıyorlar ki. Yani bu maçın normalde en az 3-4-0 bitmesi lazımdı. Takım daha başarılı mücadele, bence de daha başarılı mücadele ortaya koydu ve gerçekten yani özellikle Ataeri ve Kaygusuz'un kaçırdıkları beni delirtti.
Baktığımız zaman topa sahip olma her şeyde üstünüz. Zaten bu federasyondaki adamlar biraz düşüktü bize göre. Bizim yani bütün takımlarımız kolay rakiplere karşı oynadı. Ve 72'ye 36. Şimdi bakalım şu özel sponsor görevini. Arkadaşlar federasyon düellosunda iki maçı da kazan. Bu aynı adamla yapacağınız maç. Yani gerçekten bu önemli. Bu gördüğünüz gibi görevi yapmadık. Yani vermedi. Normalde ben değiştirmedim. Şöyle göstereyim. Bakın varsayılan bende buydu. Herhalde bu Sivasspor sonrasında değiştirdi. Ya da bilmiyorum oyumu değiştirdi. Eğer ben bu adamla maç yapsaydım ve yenseydim çok rahatlıkla o görevi yapacaktık ama olsun. Finaldeki rakiplerimize bakalım. Evet, belli olmuyor ama finalde de arkadaşlar büyük bir ihtimal baktığımız zaman yani en iyi ihtimal ya şu ya şu. Yani 120'lik bir adam 4-2-3-1. Evet, iki tarafta 4-2-3-1 oynayınca oyun biraz kör dövüşüne dönüyor ama olsun. Yani en azından ikinci olacağız ve bakın 14 puanımızı alacağız. Şimdi dediğim gibi bu, evet bakın bu görevi ne saymadı. 9 puanımızı aldık. Herhalde oyunu açıp kapatınca olacak. Yani emin değilim. Bakın 18 puandayız. Görevde turnuva maçlarında. Abim turnuva maçı değil mi zaten bu? Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.